Günaydın.
Günaydın.
Yırtıldı mı ya? Böyle mi? Evet. Evet, sıkıldım bu havamayacağım. Evet, bugün en çok tatlıyı ben satacağım yine, göreceksin.
Göreceğiz göreceğiz.
Göreceğiz, göreceğiz.
Evet. Ayşeciğin tatlı dükkanına hoş geldiniz. Her türlü sütlü, çikolatalı, şerbetli, meyveli tatlılar için en iyi adres burası.
Ne oldu buna ya?
Ne yapıyorsun? Bir sorun mu var?
Evet, sorun var şu anda. Fırınım ve ocağım çalışmıyor. Hadi ocağa bir çözümüm var. Kamp ateşi.
O ne ya?
Aşağıyı nasıl yapacağız ya? Fırın için ateş.
Ne yapacaksın? Kamp ateşinde mi pişireceksin tatlılarını?
Aa, güzel fikir. Kamp ateşi yukarıda ocak, işte şerbet merbet kaynatmak için aşağıya iner. Fırının ısısı olur böyle. Şöyle hafiften aralık bıraksak olur o iş herhalde.
O fırının içindekiler ne? Onlar acaba ne yapıyorlar orada?
Şu görmüş olduğun karpuzlu kek.
Bu ne biçim koku ya? Kaç günden beri fırının içinde tutuyorsun onları sen.
Ya ben ne bileyim, havasının sıcaklığına kendi kendine mayalanır orada pişer diye düşündüm. Güneşin altında da bıraktım ama olmamış.
Ziyan etmişsin güzelim tatlıları.
Ama bak çok değişik tariflerim var. Mesela sosisli muffin.
Sosisli muffin mi?
Evet, damaklarda yeni bir lezzet şöleni. Bak hatta şöyle sucuklu da var benim.
Sucuklu mu, ne o ne?
Sucuklu
Ne o?
rulo.
Rulo.
He, istersen bak bunu böyle arasına da koyabiliyorsun. Sucuk, biber, sosis böyle döşeyip güzel bir şekilde servis edilebilir.
Bu ne ya? Dürüm gibi böyle. Oldu olacak bir de tost makinesine bas tam olsun. Tatlı mı tuzlu mu belli değil.
Tost makinesi elektrikle çalışıyor ama çok pahalı.
Batmazsın.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Şöyle alayım efendim.
Bırakın kollarımı.
Yok, hayır.
Kollarımı bırakın.
Hayır, hayır, buraya gelin gelin.
Bana gelirseniz.
<laughs> Ne?
Hıh, bırakın. Bırakın kollarımı. Aa, ne oluyor ya?
Neyse.
Evet, şöyle alayım ben size efendim.
Oh.
Hayır, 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 hayır.
Evet ben alayım ben sizi böyle alayım.
Tatlı yaptıracağım size efendim.
Ya siz benim
<laughs>
Evet geldik.
neden geldiğimi biliyor musunuz?
Tabii ki de yani sonuçta buraya gelip de tatlı burada.
Evet ya, tatlı yemeye geldiniz değil mi yani?
Aa,
<laughs> Sabah sabah tatlı yemeye
Yani tatlı
hayır,
kim gelir?
arama
tatlı yemeğe gelmedim.
Yani sabah sabah dükkanı yeni açmışız, ayı gelmiş tatlı yiyecek tabii, ne yiyecek başka?
Tatlı yemeğe gelmedim hanımefendi, elimi bırakır mısınız?
Ha, pardon buyurun.
Bakın o çok anlayışsız. Lütfen şöyle gelin, ben sizi çok güzel dinlerim.
Ben bir anlatayım önce. Şimdi bizim
Evet evet.
ormandaki kirpi arkadaşım yeni bir ağaca taşınmış.
Hı hı.
Ha, hadi bakalım hayırlısı olsun.
Ben ona gidiyorum. Eli boş gitmek olmaz.
Kesmezler umarım. Tabi tabi lazımdır tabi.
Hı hı.
Bu yüzden bir tatlı yaptırayım dedim. En iyi tatlıcı hanginiz?
Tabii ki ben.
Tabii ki ben.
Aa! Aa!
<laughs> Bakın bende seçenek çok
Aa!
Bak eğer
Aa!
fazla şey var. Gene bir şey var.
aceleniz de varsa hani benim burada hazır standımızda tatlılarım var, onları gösterebilirim
Aa!
Ya onlar bakın
size.
Aa, kolumu bırakın.
küçücük ama onlar hiç şey olmaz, zevkli olmaz bu arada.
Yenisini yaparım, yenisini yaparım.
Ama bakın bende de çok fazla seçenekler var.
Çikolatalı, sütlü,
Kirpi
Aa!
meyveli, şerbetli, her türlü tatlı
Aa!
şey var yani sonuçta, evet baktığınız zaman.
yaparım ben. Çok güzel tatlı yaparım.
Bırak! Bırak! Bırak artık!
Ben dikseydim onu söküldü.
Ah! Terziye sonra giderim. Benim önce tatlı almam lazım.
Evet.
Ah, burası çok dağınık gözüküyor.
Ya temiz.
Burası çok toplu bir tatlıcı galiba.
Şunu da çeker misin müşteri?
Ya ama ayağıyla kendi dağıttı.
Evet evet, burası çok güzel bir tatlıcı dükkanı. Bak şimdi koca ayıcığım, ben sana hemen anlatayım. Bak hazır burada standın üzerinde tatlılarım var, görüyor musun? Her türlü düğün, nişan, pasta şeysi yapılır, düğün pastası yapılır. Tatlı var, çikolatalı meyvelerim var, turtalarım var. Bak taptazecik meyveler görüyor musun? Karpuz, kiraz, limon, çilek, kavun. Ondan sonra şerbetimi burada kaynatıyorum bak. Oh fışır fışır. Ondan sonra bak burada meyvelerimi bir güzel blenderdan geçiriyorum.
Çok güzel, çok güzel.
Sütlü, çikolatalı, işte meyveli şeyler, soslar.
Efendim onların hepsi hazır yiyecek.
Çok güzel.
Onlara hiç gerek yok. Sen gel bakayım buraya, sen gel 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 buraya.
Ya hepsini kendim yapıyorum bir kere, hayır.
Onların hepsini
Sizde neler var? Onlara da bir bakalım tabii.
bir baksın tabii. Ben size tanıtayım efendim. Şimdi ben de tariflerimde ben her zaman için yenilikçi, fütüristik lezzetler kullanmayı tercih ediyorum.
O ne demek?
Şimdi fütüristik böyle geleceğe yönelik yani mesela artık ilerleyen zamanlarda biliyorsunuz ki hazır yiyeceklerde işlenmiş yiyecekler daha ön plana çıkacak. Mesela sosis seversiniz değil mi?
Sosis ben kahvaltıda severim ama ne alakası var? Şimdi ben tatlı alacağım.
Aa, alakası var.
Evet, tatlıyla ne alakası var sosisin? Ne alakası var sosisin tatlıyla?
Şimdi gitsene be müşteri. <laughs> Efendim şimdi baktığınız zaman ben yaptığım keklerimin hamurlarında asla gluten kullanmıyorum. Un kullanmıyorum.
Yani tam buğday unu kullanıyorsun değil mi?
Kullanmıyor, kullanmıyor. Un kullanmıyor. Bak ne dedi? Un kullanmıyorum dedi. O ne yapıyor biliyor musun sen? Bayağı suyla meyveleri böyle karıştırıyor, karıştırıyor.
Ha.
Buzdolabına donduruyor, böyle katılaştırıyor. Ondan sonra pişiriyor, fırına veriyor. Sonra da fıt diye çıkıyor tatlı içinden bu yani. Bak fırına bak. Bak çürümüş kokuşmuş dolu tatlılar bak.
Aa, sahiden o fırın.
Ayrıca onun ocağı bile yanmıyor. Kamp ateşinde yapacak şerbetli bir tatlı istersen şerbeti kamp ateşinde pişirecekmiş.
Sen bana baksana ya, sen hayırdır ya, sen benim ekmeğimde şey mi var ya, sen bunları duymayın efendim.
Yo sen bana öyle demedin.
Siz şuralarda bakın kendinize.
Ha.
Sen bana öyle demedin mi?
Ya sen ne alakası var ya, lokanta tamam öyle yapıyorum ama.
Öyle yapıyorum demedin mi?
Ama yani illa ben sana bunu söylemişim diye kalkıp da bunu müşterilerin yanında söylemek zorunda mısın sen yani?
Allah. Ama bu buradan çıkan tatlıyı insanlar yerse mideleri delinir.
Ha? Söylemek zorunda mısın?
Yani gastrit olurlar, burada hasta olurlar.
Ama mideleri delinin denilmez kardeşim. Ama sanki dışarıda yedikleri her şey çok sağlıklı.
Bu mutfaktan çıkan tatlıyı ben olsam ben de yemem
Her
Ya bırakır mısın
yani. Ben de
dışarıda yedikleri her şey
kulaklarımı?
yemem yani.
çok yani ama değil ama yani
Yemem, ben buradan çıkan şeyi ben de yemem yani.
Siz
O yüzden
sonuçta yani.
aranızda ne konuşuyorsunuz?
Ama ne alakası?
insanlık namına gelen müşteriye de tavsiye etmem yani burayı.
Pardon efendim, geliyorum şimdi. Şimdi gelmemiş. Allah Allah.
Aa, çürük bayat meyvelerden tatlı yapıyorsun.
Sen kendi şeyine bak ya. İşte bile çürük bayat değil ki bunların hiçbir ne alakası var ki?
Hani senin sütün suyun nerede?
Yani sonuç olarak senin dediğin gibi yani dışarıda
Ya kulaklarımı bırakır mısın artık?
<laughs> Ay. Pencerenizi <laughs> acıttı da. Evet efendim. Şimdi siz tam olarak ne istemiştiniz? Siz bana bir söyleyin bakayım.
Güzel ve ucuz bir tatlı istiyorum.
Aa, işte ucuzluk benim adresim. Doğru yerdesin. Nereye istiyorsun?
Çok pişman olacaksınız. Koca Ayı Bey, gerçekten pişman olacaksınız. Ucuz tatlı yiyeceğim diye yani hiç lezzetsiz, tatsız, tutsuz bir şeyler yiyeceksiniz şimdi ya.
Pahalı satan her tatlıcı aynı şeyi söylüyor biliyor musun?
Bir kere ben pahalı satmıyorum. Ben hakkım olan neyse onu alıyorum. Bilmem anlatabildim mi? Elimin emeğini tabii ki koyacağım. Boşuna mı okul okudum ben? Boşuna mı bu işin eğitimini aldım canım? Malzemeye o kadar para gidiyor tabii ki de yani giderimiz var ama o elini kolunu çek. Vallahi kötü olur burada yani dükkan arkadaşıyız. Terbiyemi yani bozmak istemiyorum.
Full çene, full çene. Bunda ancak konuşma var, icraat yok. Önemli olan şey. Evet, kivi arkadaşınızın özel bir beslenme şeysi var mı efendim?
Kivi arkadaşım yok benim. Kirpi arkadaşım var.
<laughs> Kirpi tabii. Ha kivi ha kirpi. <laughs>
Onun özel bir isteği yok. Ben alacağım tatlıyı götüreceğim. Güzel bir tatlı yapacak mısın bana?
Hemen yapıyorum. Siz şöyle durun ve lütfen beni izleyin.
Tamam.
Un kullanmıyoruz dedik.
Neyse. Ben de kendi şu tatlı standıma başka bir tatlı daha ekleyeyim. Belki yoldan geçen bir müşteri görür, beğenir de alır. Kolları sıvayalım bakalım. Evet, sütümüz.
Dünkü pişmeyen karpuzlu cupcake. Ben bunu itelesem olur bu iş. Bu çürümüştür. Bunun yerine tazesini koyayım. Üzerine de biraz şeker. Tatlı olsun. Heh, tamamdır. Evet. Buyurun efendim.
Huh.
Hazır.
Aa, hemen hazır oldu, ne güzel.
Tabii. Kirpiler karpuzu pek bir severmiş duyduğuma göre. Buyurun efendim.
Hazır mı? Nasıl hazır ya? 2 dakikada nasıl bir tatlı yaptın sen? Ne o?
Sen sussana ya.
Ne yaptın? Kakaolu süt mü hazırladın da hemen şipşak yaptın verdin 2
Ya işte şipşak yaptım, hızlıyım, çabuğum. Bu seni ne ilgilendirir ki, Allah Allah.
dakika. Kendime.
<laughs> Buyurun efendim, hazır.
Ben şu köşesinden bir tadına bakayım.
Nasıl yani, arkadaşınız aldığınız yemeği siz mi yiyeceksiniz?
Hayır, tadına bakacağım.
Ama yani olmaz ki canım o.
Tadı güzel değilse arkadaşıma veremem ki, değil mi canım?
Ama lütfen yemeseydiniz.
Ya pastayı ben aldım. Sana ne? Kim yerse yer. Ben yiyeceğim. Hayır, ben yemeyeceğim.
Tabii.
Kirpi yiyecek.
Peki kirpi yesin o zaman, siz yemeseydiniz keşke.
Ben bir tadına bakayım da. Aa, disim, disim. Aa, bu ne kadar sert. Çok kötü bu.
Ay ne oldu, ne oldu? İyi misiniz?
Aa, siz yapın bana tatlıyı.
Ay
Parası neyse veririm.
ben zaten yaptım bakın kendi tatlı standıma koymak için az önce siz orada uğraşırken ben yeni bir tatlı yaptım. Standıma koyayım ben şunu.
Şşt. Şşt.
Bunun parası ne olacak?
Ne parası, onu almıyorum ben.
Yedin ama.
Yemedim, kenarından ısırdım.
Taş gibi olmuş tatlı yedirmiş de bir de para mı istiyorsun?
Şey 3 gün geçmiş, ne yapayım, demek ki sertleşmiş. Bunun bir çok basitçe bir şey var. Hafif üzerine suyu döktüm mü böyle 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 ıslanıyor bu. Böyle güzel oluyor bu o zamandan sonra. Bak yumuşayacak şimdi, o suyunu çekecek bunun hamuru, güzel olacak bak. Böyle bu suyu buraları çekecek.
Ben bu tatlıyı aldım. Tadı da çok güzelmiş. Teşekkürler.
Afiyet olsun efendim. Ne demek, her zaman bekleriz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Güle güle.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Çok komiksin, ne yapayım?
Aa, sinirimden gülüyorum şu an. Vallahi benim cinlerimi tepeme çıkartma.
Bir dakika ya. Oradaki gelen kim?
Ne, kim geliyor, ne o?
Zabıta mı o?
Zabıta mı o? Ha, zabıta. Ne yapacaksın ki zabıta? Ne korktu, ne oldu?
Aa, buraya doğru geliyor.
Evet, gelsin.
Biri galiba beni şikayet etmiş.
Ay, şaşırdım mı? Tabii ki hayır.
Gelirlerse ben yokum. Ben yokum. Burası sona geri geri görüşürüz.
Aa, bana ne? Hayır, bana ait değil, bana ait değil. Hayır, aa, ben de gidiyorum. Bana ne canım? Aa.